Değerli basın emekçileri, değerli mücadele arkadaşlarım, Eğitim Sen Merkez Yürütme Kurulu adına hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Evet, uzun süredir alanlardayız. Bu meslek kanunu daha tasarı halindeyken biz itirazlarımızı dile getirmeye çalıştık. Bir muhatap aradık ama muhatap bulamadık. Hala da muhatap bulmuş değiliz. Eğer bir bakan öğretmenleri, bu ülkenin aydınlık geleceğini şekillendirecek öğretmenleri muhatap almıyorsa burada kendisini sorgulaması gerekir. Biz bir meslek kanununa ihtiyaç olduğunu elbette söylüyoruz. Fakat eğitim emekçileri arasında, eğitim bileşenleri arasında bir hiyerarşi oluşturacak ve bu hiyerarşiyi bir sınav üzerinde şekillendirecek bir yasağa biz karşıyız, karşı çıkmaya da devam edeceğiz.
A K P'den hesabı emekçiler soracak.
Bizim
A K P'den hesabı emekçiler soracak. A K P'den hesabı emekçiler soracak.
Bizler eğitim emekçileri olarak kendi sorunlarımıza sahip çıkmak, bizim irademizi yok sayan uygulamalara karşı çıkmak için bundan sonra da alanlarda olmaya devam edeceğiz. Bu sınav iptal edilinceye kadar, öğretmenlik meslek kanunu iptal edilinceye kadar biz gücümüz oranda sendikamızın fiili ve meşru mücadele hattını esas alarak sokaklarda olmaya devam edeceğiz. Değerli basın emekçileri, sevgili mücadele arkadaşlarım, biz zaten eğitimin şu anda yaşadığı durumun ne olduğunu gayet iyi biliyoruz. Çünkü biz eğitim emekçileriyiz. yirmi yılda A K P iktidarının eğitimi getirdiği durum ortada. E şimdi bu yetmezmiş gibi bir de eğitim emekçileri arasında bir hiyerarşi oluşturarak öğretmenlerle öğrencilerimizi, okul idareleriyle velilerimizi karşı karşıya getirmeye çalışmaktadırlar. Özel sektör öğretmenlerinin ataması yapılmayan öğretmenlerinin sorunlarına çözüm bulmayanlar ucube bir yasayla öğretmenlerin sorunlarını çözeceğini iddia ediyor. Biz bunu kabul etmeyeceğiz. Bundan sonra da mücadelemize devam edeceğiz. Bu duygu düşüncelerle tekrar hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Durma yok, mücadeleye devam.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.